Akıllı insanlar herkesten ve her şeyden öğrenirler. Sıradan insanlar sadece kendi deneyimlerinden öğrenirler. Cahillerse her şeyi bilirler der Sokrates. Her şeyi bilmenin marifet sayıldığı bir zamanda yaşamamız dışında çok da bir şey yok cahilliğimizi savunabileceğimiz. Oysa bilmemek, öğrenmek için en güzel bahane değil midir? Öğrenmek doğumdan ölüme kadar hep bizimle değil midir? Neden korkuyoruz öğrenmekten? Belki de öğrenmekten değil, bilmediğimizin bilinmesinden korkuyoruz. Etrafımızdaki olaylara tecrübe ve o tecrübelerin getirilerine öğreti gözüyle bakmayı başarabilirsek, Sokrates'in de dediği gibi akıllı insan olmayı başarabiliriz. Yaşadıklarımız bize her zaman güzel sonuçlar vermez. Zira kendi deneyimlerimizden tecrübe etmek maddi ve manevi yorabilir bizi. Akıllı insan olabilmek umuduyla.